Şiirin ismi Aşk. Nasıl bir şeysin öyle yakıp yandıran, şu divane gönlümü küle döndüren, bu kadar hoyratça gönlüme giren, gönlümün deminde nefes gibisin. Derin duygularımın anlamı sende, yüreğimde ürperti, sıcaklık tende, maneviyatımdasın hem de kalbimde, zemheride gönlümde ateş gibisin. Soluktaşım oldun bana, nefes açıcı, sanki baş ucumdasın hasta bakıcı. Öyle yerdesin ki sanki yürek yakıcı, baygın baygın bakan bakış gibisin. Açma dertlerimi benim yürek sızımsın. Bazen sitemim benim, bazen nazımsın. Kıyabilir miyim sana hiç, iki gözümsün. Ufuklara dalıp giden öyle bakış gibisin. Ben sana aşk dedim, duyuyor musun? Gönderdiğim mektupları okuyor musun? Sahibi kimdir diye hiç soruyor musun? Umutsuzluğa düşen bir çöküş gibisin. Derinlere düştüm ben seni anarken. Seyrettin uzaktan beni korda yanarken. Demek ki pişmek için daha çok erken. Yakıp yandırdın sanki kor ateş gibisin. Aşk ilahi bir söylem, bir kutsal değer. Tatmışım sayende ben, bilmedim meğer. Meyvesi acıdır olmadan yediysen eğer. Sanki ekşi tatlısın bir mayhoş gibisin. İşte nefesimdesin bugün, bir garip duygu. Temel felsefesidir onun sabır ve saygı. Bugünlük bu kadardı, yazdım bir hayli. Bir tatlı tebessümde sanki gülüş gibisin, demiş Aydın Kılıçarslan. İyi akşamlar sevgili dostlar.
Şükran Güneş'e teşekkür ediyorum, kıymetli şairimize. Benim şiirimi seslendirdi bugün. Onur duydum, şeref duydum.
Gazanfer Hocam'la devam ediyoruz.
Beraber.
Ses geliyor mi?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Var olun.